Selam millet, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Walking Dead The Ones Who Live'in final bölümü hakkında konuşmak istiyorum. İlk olarak final bölümünün reytinglerine değineceğiz. Son dönemde Walking Dead evreninde pek çok yeni gelişme yaşandı ve bu gelişmeler hakkında da konuşacağız. Genellikle bir dizi sona erdiğinde konuşulacak pek bir şey kalmaz ama eğer ki Walking Dead evrenindeyseniz ve eğer ki bir de spin-off sona erdiyse kesinlikle konuşacak daha da şey ortaya çıkıyor. Çünkü konuşacak olduğumuz bu detayların çoğu gelecekteki olası gelişmeler için önemli temel oluşturuyor. Bunun yanı sıra Walking Dead evreninin genişlemesi açısından yeni bir yan dizinin potansiyelini de bu videoda tartışmaya çalışacağız. Hazırsanız hızlı bir şekilde videoya geçelim. Eğer ki kanalımda yenisiniz, sizlerle yeni yeni içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Bütün bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve yayınladığım videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca şunu da söylemem gerekiyor ki final bölümüyle ilgili kaçırmış olabileceğimiz önemli bazı detaylar var. Bunları da toparlayıp sizlerle bir video haline getirip en kısa zamanda paylaşacağım. The Ones Who Live'in serisinin reytinglerinden bahsedelim. Bu serinin sona ermesiyle birlikte altı bölümlük serinin tamamının reytingleri elimize ulaştı. Şu ana kadar baktığımızda en yüksek reytingi alan bölüm sıfır nokta dokuz milyon izleyiciyle üçüncü bölüm olmuş. Bu reytingler yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde kablolu televizyon üzerinden izlenen seyircileri kapsıyor. A B D dışında izleyenler veya A M C Plus gibi platformlar üzerinden izleyenler bu reytinglere dahil olmuyor, bilginiz olsun. Bu sebeple reytingler beklenenden daha düşük görünebilir. Walking Dead'in mevcut reytingleri geçmişteki seviyelerinden tabii ki oldukça düşük. Bunun büyük bir sebebi çoğu insanın artık A M C Plus üzerinden izlemesi. Bu platform üzerinden izleyici sayılarının milyonlara ulaştığına inanmakla birlikte bu verilere henüz bir erişimimiz yok. Dolayısıyla mevcut reytinglerin tam anlamını ve geçmişe olan karşılaştırmasını yapmak zorlaşıyor. Günümüzde insanlar artık dizi ve programları bambaşka bir şekilde tüketiyor. Her bölüm yayınlandığı anda izlemek yerine kimisi birkaç hafta sonra veya dizinin tamamı yayınlandıktan sonra toplu şekilde izliyorlar. Bu da Walking Dead'in başlangıcından bu yana televizyon şovlarını izleme alışkanlıklarının ne kadar da değiştiğini gösteriyor. Walking Dead The Ones Who Live serisinin ilk bölümü gibi yeni yayınlanan dizilerde büyük ilgi görüyor. Örneğin A M C'nin son altı yılda yayınladığı bir dizinin premieri rekor kırmış durumda. Ama sonraki bölümlerin izlenme oranları ilk bölüme göre biraz dalgalanma gösteriyor. Örneğin The Ones Who Live'de serinin üçüncü bölümü en yüksek reytinge ulaşırken beşinci bölüm en az izlenen bölüm olmuş. Bu dalgalanmaların bir sebebi insanların tatillerinin ve özel günler gibi nedenlerle bölümleri zamanında izleyememesi olabilir. Veya baktığımızda kimisi de diziyi genellikle zamanında takip etse de bazen böyle bölümleri atlayarak veya sonradan izliyorlar. Bu da insanların yaşam tarzı ve tabii ki meşguliyetlerine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Yan dizilerin reytinglerine gelince Daryl Dixon ve Dead City gibi seriler önceki yan dizilere göre daha yüksek bir izlenme oranına sahip. Şaşırtıcı bir şekilde Daryl Dixon A B D içerisinde en az izlenen yan dizi olarak görünüyor. Bu durum Daryl Dixon'ın sunduğu hikaye ve atmosferin kalitesi düşünüldüğünde gerçekten anlaşılır gibi değil. Şahsen ben baktığımda Daryl Dixon serisinin sunduğu dünyayı ve atmosferi çok beğendim ve ikinci sezonun teaser'ı bile beni oldukça heyecanlandırmıştı. Ama hala genel olarak baktığımızda Walking Dead evreni içerisinde The Ones Who Live ve diğer yan diziler izleyiciler tarafından ilgiyle takip ediliyor. Danai Gurira ve Andrew Lincoln gibi oyuncuların geri dönüşleri serinin kalitesini ve izleyici ilgisini artırmada önemli bir rol oynuyor ve reytingler ve izlenme alışkanlıkları değişse de Walking Dead evreninin hala güçlü bir hayran kitlesi olduğu açık. Geçenlerde Danai Gurira ile yapılan bir röportaj vardı. Röportajda ikinci sezon olasılığı üzerine de sorular yöneltilmişti.
Danai Gurira sabah dörtteki sahnenin büyük bir başarıya imza attığını ve bu başarının devam etmesi gerektiğini belirten sorulara gülümseyerek yanıt vermiş. Ama konu derinleşince bu tür konulara giremeyeceğini de belirtmiş. Bu durumda yapımcıların çalışma şeklinin bu olduğunu gösteriyor ve The Ones Who Live dizisinin nasıl tanıtıldığını tekrar hatırladığımızda yapımcıların sürprizleri sevdiğini ve beklenmedik dönüşler yapmayı tercih ettiklerini anlayabiliyoruz. Danai Gurira ve Andrew Lincoln gibi isimlerin röportajlarında hikayenin sonuna doğru ilerlerken sürprizlere yer verdiklerini belirtmişler. Örneğin Rick ve Michonne'un ilk bölümün sonunda yeniden bir araya gelmesi izleyicileri şaşırtmış ve hikayeye heyecan katmıştı. Bu tür anlar diziyi izlemeyi daha da eğlenceli hale getiren detaylar arasında. İkinci sezon veya yeni bir dizi konusunda şu anda resmi bir açıklama olmasa da kapının kapatılmadığı ve konu hakkında da düşünüldüğü açık. Danai Gurira ve Andrew Lincoln karakterlerin geleceği ve olası senaryolar hakkında konuştuklarını belirttiler. Bu yapımcıların ve oyuncuların hikayeyi nasıl ilerletecekleri konusunda planları olduğunu gösteriyor. Scott Gimple'ın bu süreçte önemli bir rol oynadığı ve Danai Gurira'nın da bir sonraki sezonda veya yeni yapılacak bilmiyorum farklı bir dizide daha fazla sorumluluk alabileceğini düşündürüyor. İkinci sezonun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda şüpheci olanlar var ama Andrew Lincoln'un diziden ayrılacağına dair iddialar da benzer şekilde yanlış çıkmıştı. Bu dizinin geleceğiyle ilgili spekülasyonları sıklıkla yanıltıcı olabileceğini de gösteriyor. The Ones Who Live dizisinin geleceğiyle ilgili resmi bir açıklama olmasa da yapımcıların ve oyuncuların devam eden bir hikaye üzerinde çalıştıkları ve zamanı geldiğinde bir duyuru yapılacağı anlaşılıyor. Muhtemelen bu duyuru iki bin yirmi beşte yapacaklar. Bu süreçte dizinin hayranları spekülasyonlar ve beklenmedik gelişmelerle dolu bir yolculuğa çıkmış olacak. Bekleyiş süreci üzerine düşünüyorum ve Walking Dead hayranları olarak daha ne kadar beklememiz gerekecek diye merak ediyoruz. Zaten uzun bir zaman geçti diye düşünenler de var ama açık konuşmak gerekirse yeni bir dizi veya ikinci sezon için altı yıl daha bekleyeceğimizi sanmıyorum ki zaten bu iki bin otuz ediyor. Bu yüzden er ya da geç devamını hızlı bir şekilde karar alıp getireceklerdir. Bence artık yapımcılar her yıl yeni sezonlarıyla seyirciyi ekran başına kitleyen diziler yerine belirli bir hikaye çerçevesinde sınırlı sayıda bölümden oluşan dizileri tercih ettiklerini düşünüyorum. Bu bir nevi uzun metrajlı filme benziyor ve farklı bir içerik olacak. Yeni bir dizi veya The Ones Who Live'in ikinci bir sezon olasılığından bahsetmek gerekirse her iki durumda da mantıklı argümanlar var. Bir üçleme gibi sınırlı bir seri halinde üçlemeyi düşünmek ilginç olabilir. Bu bence kesinlikle beklenen bir gelişme olurdu. Ama The Ones Who Live adının cazibesinden dolayı ikinci bir sezon fikrini de hafife almamalıyız. Bu oldukça güçlü bir marka değeri taşıyor, yani bu konuda ne olacağını gerçekten zaman gösterecek. İkinci sezonda gelebilir, yepyeni bir isim adı altında Rick ve Michonne ve ailesinin bir arada bulunduğu altı bölümden oluşan farklı bir yapım da olabilir, bilmiyorum. Ayrıca yeni bir yan dizi fikri de var ve bence bu gerçekten ilgi çekici olabilir. Khary Payton'ın internet üzerinden bir paylaşım yaptığını ve bu paylaşımın The Hollywood Reporter'a atıfta bulunduğunu gördük. Bu paylaşımda Walking Dead'in yeni bir dönemine ve bu dönemde hangi karakterlerin öne çıkabileceğine dair spekülasyonlar vardı. Jerry, Mercer, Ezekiel ve Connie gibi karakterlere odaklanılması bence yeni bir hikaye için mükemmel bir temel oluşturabilir. Ama Rick Grimes gibi merkezi bir karakterin varlığını nasıl dengelerler bilmiyorum. Eğer ki Rick hikayenin bir parçasıysa onun da bazı sahnelerde yer alması gerekecektir. Scott Gimple'ın bu tür evrenler arası bağlantıları ve sorunları çözme konusunda büyük bir rolü olacak. Yeni projeler evrenin işlemesi ve karakterler arası etkileşimlerle dolu olacak. Bu zorlukların üstesinden gelinirse ortaya çıkacak hikaye kesinlikle ilgi çekici olacaktır. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Walking Dead'in yeni bir diziyle belki de Ezekiel karakterinin ön plana çıktığı yeni bir hikayeyle karşımızda olabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.